on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Samsun'a çıkması ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatma tarihi. Bugün Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı olarak kutlanmakta. Ben de tüm gençlerin, tüm ülkemizin bu bayramını tebrik ediyorum. Bizler belediyeler olarak gençlerin hayata hazırlanması, geleceğe hazırlanması için her türlü hizmeti vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. yirmi beşe yaklaşan okul sayımız var. Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi gibi daha sonrasında da ortaokulunu kuracağımız çok nitelikli bir liseyi inşallah Kayseri'de, Melikgazi'de hayata geçiriyoruz. Aynı zamanda on beş tane gençlerimiz için kütüphane kurduk. Şu anda üniversite sınavına gençlerimiz lise sınavına burada hazırlanıyor ve elli binin geçkin üyemiz var. Teknoloji atölyeleri kurduk. Teknofest'e destek verdik. Her türlü festivali, konseri gençlerimiz için yapıyoruz. Gençler, sizler bizler, bizler için önemlisiniz. Geleceğe ne kadar iyi hazırlanırsanız bu ülkenin de geleceği o kadar parlak olur. Ben tekrar on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı tebrik ediyorum.